Merhaba arkadaşlar, Çözümlü Kimya kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu zayıf etkileşimler. Yani fiziksel çekim kuvvetleri, yani moleküller arası etkileşimler. Evet, zayıf etkileşimleri kendi içinde ikiye ayırıyoruz. bir. Van der Waals kuvvetleri, iki. Hidrojen bağları. Van der Waals kuvvetlerini de beş başlık altında inceleyeceğiz. Bunlar nelerdir? İşte dipol dipol, iyon dipol, dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol ve indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri, yani London kuvvetleri şeklinde olacak. Hemen şunu belirteyim. Zayıf etkileşimler içerisinde en kuvvetli etkileşim hidrojen bağlarıdır. En zayıf etkileşim ise London kuvvetleridir. Zayıf etkileşimler maddelerin fiziksel hallerini belirlemede birinci derecede rol oynar. Van der Waals kuvvetleri. Van der Waals kuvvetlerine geçmeden önce şu dipol kavramını bir anlamaya çalışalım. Bir kimyasal türde yük dağılımı eşit değil ise zıt yüklü iki kutup oluşur. İki kutuplu anlamında bu türe dipol denir. Dipol kendi içinde ikiye ayrılır. Kalıcı dipol ve geçici dipol. Kalıcı dipol nedir? Polar moleküllerde bulunur. Peki nedir? Ee, süreklilik arz eden iki kutupluluk hali demektir. Mesela hidrojen klorür molekülünde ortak kullanılan elektronlar klor tarafından daha fazla çekilmektedir. Çünkü klorun elektronegatifliği daha fazladır. Dolayısıyla klor tarafı kısmen negatif olurken hidrojen tarafı kısmen pozitif olur. İşte alın size iki tane kutup. Amonyak molekülünde ise azot hidrojen atomlarından daha elektronegatif olduğu için elektronla ortak kullanılan elektronları kendisine doğru daha fazla çekmektedir. Dolayısıyla azot ucu kısmen negatif olurken hidrojenlerin olduğu uç kısmen pozitif olmaktadır. Ee, ve yine gördüğünüz gibi iki kutup oluşmuş oldu bu molekülümüzde. Bu süreklilik halidir. Yani sürekli bunun doğal hali budur. Sürekli kutupludur polar moleküller. Ama geçici dipol nasıldır? Eee kimlerde olur? Hemen bakalım bir. Asal gazların, ametallerin ve apolar yapılı moleküllerin yoğun fazlarında, yani katı ve sıvı fazlarında söz konusudur bu. Geçici dipol. E, normalde dipol yok bunlarda zaten. Geçici, anlık bir e, kutuplaşma oluyor bunlarda. Madde gaz fazına geçince de geçici dipol özelliği de kaybolur. Şimdi geçici dipol, e, indüklenmiş dipol demek dedik. Yani çeşitli etkiler sonucunda iki kutuplu hale gelmiş yapı. İndüklenmiş dipol dediğimizde çeşitli etkiler sonucu iki kutuplu olmuş yapı anlamalıyız.
Süreklilik arz etmiyor. E, anlık diyebiliriz. Yani mesela bir cisim düşünelim. Şöyle nötr bir küre düşünelim. E, nötr gördüğünüz gibi pozitif veya negatif demiyoruz. Ama biz buna e, atıyorum bir artı yüklü cisim yaklaştırdığımızda ne olur? Eksi yükler bu tarafta toplanırken otomatik olarak artı yükler de burada çoğunlukta kalmış olur. E, ne oldu şimdi? Bu nötr cisim e, kutuplu oldu. Bir tarafı eksi, bir tarafı artı olmuş oldu. Ama biz bu cismi buradan alırsak ne olur? Bu tekrar nötr hale geri gelir. İşte bu geçici dipollerde böyledir. Anlık olarak kutuplanıyorlar ve bu kutuplanmanın neticesinde de e, tanecikler arasında bir çekim oluşuyor. Ve bu çekimden dolayı, e, dolayı da katı ve sıvı fazda bu maddeler e, durabiliyorlar. Yoksa katı ve sıvı faza geçme şansı yok diyebiliriz. Van der Waals etkileşimlerinin birincisi dipol dipol etkileşimleri. Yani polar moleküle polar molekül olacak. İki tane polar molekül oldu mu aralarında dipol dipol etkileşimi vardır diyeceğiz. Bu kadar. Polar yapılı moleküllerde molekülün zıt kutupları arasında oluşan elektrostatik çekim kuvvetine dipol dipol etkileşimleri denir. Bir molekülde polarlık ne kadar fazla ise diğer moleküllerle arasında oluşan dipol dipol etkileşimi de o kadar büyük olur. Dipol dipol etkileşiminin artması maddelerin erime ve kaynama noktasını artırır. Çünkü dipol dipol etkileşimleri zayıf etkileşimlerdir ve fiziksel özellikleri bunlar belirliyorlar. Şimdi bir molekülde polarlık ne kadar fazla ise e, dipol dipollük o kadar artar diyor. Şimdi A B ve A C diye iki tane molekülümüz olsun. Elektronegatiflik değeri e, bağdaki elektronun çekme kuvveti en az A olsun. En fazla da C olsun. E, dolayısıyla A C molekülü A B molekülüne daha bir polar olur. Çünkü C tarafı B'ye göre daha bir negatif olur. Çünkü daha fazla çekiyor B'den. E, dolayısıyla A C molekülü A B molekülünden daha e, daha e, polar oldu. A C molekülleri arasındaki dipol dipol etkileşim e, A B molekülleri e, arasındaki dipol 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 etkileşimden daha fazla olur tabii ki. Yine e, aynı gruptaki elementlerin yukarıdan aşağı doğru inildikçe kütle numarası dolayısıyla elektron sayısı arttığı için e, aşağı doğru inildikçe onların polarlanması daha fazla artar. Çünkü elektron sayısı fazla. Dolayısıyla dipol dipol özelliği de daha fazla artar deriz. Dipol dipol etkileşiminde önemli olan moleküllerin, türlerin polar olmasıdır. Şimdi H iki O, H iki O aynı tür moleküller. İkisi de polar. Dolayısıyla ikisinin arasında dipol dipol etkileşimi vardır. Yine amonyak da polar bir moleküldür. Dolayısıyla e, su ile amonyak arasında da dipol dipol etkileşimi vardır. İşte burada da yine aynı e, moleküller amonya, amonyak, yine amonyakla H C L. Bunları uzatabiliriz. Yani böyle e, sayısız e, polar moleküller yazabiliriz. E, ve aralarında bunların her zaman dipol dipol etkileşimi vardır deriz.
iki. İyon dipol etkileşimleri adından da belli. E, türün birisi iyon olacak, diğeri ise polar molekül olacak. Polar kovalent karakterdeki kalıcı dipoller ile iyonik bir bileşikten gelen iyonlar arasında oluşan çekim kuvvetleridir iyon dipol etkileşimleri. Mesela H iki O N A C L diye bir iki bileşik çifti verildiğinde hemen bakıyorum H iki O dipol, yani polar bir molekül, N A C L ise iyonik bir bileşiktir. Dolayısıyla bunların arasında hemen iyon dipol etkileşimi vardır diyeceğiz. Şimdi N A C L dediğimizde aklımıza bunun iyonları gelmeli. İyonik bileşik dediğimizde bunların iyonları gelmeli tabii ki. Yani yemek tuzunun suda çözülmesi de zaten iyon dipol etkileşimleri sayesinde olmakta. Suyun kısmen negatif ucu kristaldeki, tuz kristalindeki e, katyonları çekmekte. E, suyun e, kısmen pozitif ucu hidrojen tarafı ise e, tuz kristalindeki klorür iyonlarını çekmekte ve sarmakta, etrafını sarmakta ve dolayısıyla tuz su içerisinde çözülmektedir. İyon dipol etkileşimine en güzel örnek budur. üç. Dipol indüklenmiş dipol etkileşimleri. E, dipol polar, indüklenmiş dipol apolar. Polara apolar e, türler arasındaki, moleküller arasındaki etkileşimler demektir. Polar bir madde ile apolar bir madde arasındaki etkileşimdir. Mesela metil alkol polardır. E, I iki iyot apolardır. İşte polar olduğu için dipol, apolar olduğu için indüklenmiş dipol gösterebilir en fazla. Dolayısıyla ikisi arasında dipol, indüklenmiş dipol etkileşimi vardır deriz. İşte metan gazı, e, metan sıvı veyahut da e, katı fazla ve H iki O. E, metan apolar, H iki O polar. E, apolar indüklenmiş dipol, e, polar da dipol, indüklenmiş dipol, dipol ya da dipol, indüklenmiş dipol. İşte dipol, indüklenmiş dipol bu kadar. dört. İyon indüklenmiş dipol etkileşimleri. E, İyonik yapılı maddeler, yani içindeki iyonlar ile apolar yapılı maddeler arasındaki etkileşimlerdir. Mesela N A C L, sodyum klorür iyonik bileşiği ve karbon tetraklorür apolar molekülü arasında e, ne vardır dendiğinde hemen iyonik bileşik mi? O zaman iyon. Apolar molekül mü? O zaman indüklenmiş dipol diyoruz. İyon indüklenmiş dipol etkileşimi vardır diyoruz. Tabii ki Na artı e, ve karbon tetraklorür arasında ve C L eksi ve karbon tetraklorür arasında. Ama işte hocam buna siz kısmen eksi kısmen artı falan yapmışsınız. E, tabii ki e, apolar derken bu indüklenmiş, yani geçici olarak bunlar da kutuplanmış. E, eksi kısmen eksi tarafıyla Na artı, kısmen artı tarafıyla da C L eksi etkileşiyor. Aralarında bir çekim oluşuyor ve bu arada bu sayede bir arada durabiliyorlar deriz.
Ve sonuncu etkileşimimiz beşincisi London kuvvetleri. Yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri. Asal gazlar ve apolar moleküller arasındaki etkileşim türüdür ve tek etkileşim türüdür. Bu garibanların arasında sadece London kuvvetleri vardır. İşte argona argon, yani asal gaz atomları arasında. Argona karbondioksit, karbondioksite karbondioksit, işte metana karbondioksit. Bunların özelliği nedir? Hepsi apolar yapıdadır ve apolar yapılar arasında sadece London kuvvetleri söz konusudur. İndüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleri vardır. Bu bir. İkincisi, London kuvvetleri aslında dipol dipolün de yanında vardır. İyon dipolünde, indüklen, e, dipol indüklenmiş dipolün de yanında vardır. Diğer, diğer zayıf etkileşimlerin hepsinin yanında vardır. İleride göreceğiz mesela hidrojen bağı var. İşte onlarda da aslında şey vardır. London kuvvetleri vardır. Fakat London kuvvetleri en zayıf kuvvetler oldukları için e, diğer kuvvetlerin yanında, etkileşimlerin yanında ihmal edilir. Bütün zayıf etkileşimlerin yanında London etkileşimleri de vardır dedik. London etkileşimleri en zayıf etkileşim olduğundan diğerlerinin yanında ihmal edilir. Belirtmeye bile gerek yoktur. Maddelerin elektron sayıları haliyle kütleleri arttıkça London kuvvetleri de artar. Mesela yedi A grubunu ele alacak olursak flordan iyota doğru aşağı doğru inildikçe kütle numarası haliyle elektron sayısı artar. O zaman aşağı doğru London kuvvetleri de artar. İşte erime noktası, kaynama noktası falan artar. Yine soy gazlarda da aynı şekilde aşağı doğru helyumdan kriptona doğru aşağı doğru inildikçe ne olur? Elektron sayısı artar. Dolayısıyla da London kuvvetleri aşağı doğru grupta artar. Ve geldik zayıf etkileşimlerin en güçlüsü olan hidrojen bağına. Hidrojen bağı nedir? Hidrojen atomunun flor, oksijen ve azot atomları yani fon atomları ile oluşturduğu moleküller arasında oluşan polar etkileşime hidrojen bağı denir. Evet, bakıyoruz oksijen, azot ve flor hidrojen atomlarıyla bileşik oluşturmuşlar. İşte burada su var, burada amonyak var, burada da hidrojen florür var. Su ile su molekülleri arasında, amonyakla amonyak molekülleri arasında, hidrojen florürler arasında hidrojen bağından bahsedeceğiz. Yine farklı cins moleküller, yani su ile amonyak arasında veya H F arasında da olabilir. Farklı cins moleküller arasındaki hidrojen bağından bahsedeceğiz. Şimdi aslında e, suya baktığımızda veya amonyağa falan baktığımızda bunların polar moleküller olduğunu görüyoruz. Aslında dipol dipol e, etkileşimleri hemen aklımıza geliyor ama işte bunlarda ekstra bir durum var. Şöyle ki bu flor, oksijen ve azot periyodik cetvelde en yüksek elektronegatiflik değerine sahip atomlar. Hidrojen ise elektronegatifliği, yani bağdaki elektronları kendine çekme gücü en az olan ametaldir.
Durum böyle olunca da bağdaki elektronları bu atomlar, yani bu oksijen, azot ve flor o kadar çok çekiyor ki çok kısmen eksi oluyor. Yani bunların tarafı. Hidrojenler tarafı da çok çok kısmen artı oluyor. Yani adeta hidrojenler çıplak bir proton gibi kalıyor. Elektronları sanki bu oksijen, azot ve flor almış gibi oluyor. Dolayısıyla çok molekül, çok polar bir molekül durumuna geliyorlar. E, haliyle de e, çok fazla negatif uç olan e, oksijen ile çok fazla pozitif e, bir özelliğe bürünmüş olan hidrojenler tarafı arasında dipol dipolden de ekstra bir çekim kuvveti oluşuyor. İşte biz bu e, anormal çekim durumuna, kuvvetine hidrojen bağı diyoruz. E, şimdi buradaki oksijen ile diğer moleküldeki hidrojenler arasında, yine amonyakta da mesela bu hidrojenlerle bu azot arasında olabildiği gibi e, sudaki hidrojen ile amonyaktaki azot arasında, yine e, amonyaktaki hidrojen ile e, sudaki oksijen arasında, çünkü bunlar artı, çok artı, bunlar çok eksi hidrojen bağları söz konusudur. Şimdi burada da H F çok eksi, e, diğer moleküldeki hidrojen ile arasında, bakın yine kesik kesik noktalarla gösteriyoruz. Ama bu e, tabii ki diğer zayıf etkileşimlerin en güçlüsü, bunu unutmayalım. Periyodik cetvelde beş A grubu, altı A grubu ve yedi A grubunda ki elementlerin hidrojenlerle yapmış oldukları bileşikler incelendiğinde bunların hepsinin polar moleküller oluşturduğunu görmekteyiz. E, dolayısıyla bunlar da hemen ilk aklımıza gelen nedir? Polara polar, yani amonyak molekülleri arasında e, o da polar, o da polar, ne olur? E, o zaman dipol dipol etkileşimi vardır. İşte P H üçler arasında yine dipol dipol etkileşimleri vardır. E, aşağı doğru da elektron sayısı arttığı için işte e, fosforunki azottan fazla, arseninki bundan fazla şeklinde. E, ne olur? Dipol dipol etkileşimi aşağı doğru artar. E, dolayısıyla ne deriz? Aşağı doğru inildikçe erime noktası, kaynama noktası artar deriz ve en az da amonyakta olmasını bekleriz. Yine diğer altı A ve yedi A'da da aynı şeyler söz konusu. Yani en az suda bekleriz erime noktasını, kaynama noktasını. En az hidrojen florürde bekleriz. Ama işte e, tam tersi bir durumla karşılaşıyoruz. Bu en baştaki azot, oksijen ve florun hidrojenle olan bileşikleri gruptaki kendi grupları içerisindeki e, moleküllere göre erime ve kaynama noktası en yüksek bunlarda oluyor. E, nasıl olur bu diye düşünüldüğünde işte özel durum, işte hidrojen bağı, bunların e, yapılarında, bu moleküllerin aralarında hidrojen bağı olduğu için amonyak diğer e, moleküllerden, H iki O grubundaki diğer hidrojenli moleküllerden ve hidrojen florür grubundaki diğer hidrojenli moleküllerden daha fazla erime noktası ve kaynama noktasına sahip oluyor.
Şimdi bunlar polar moleküller olduklarından tabii ki dipol dipol etkileşimleri var bu yapıların kendi aralarında. E, London zaten herkeste var. E, ve bu e, amonyak, H iki O ve H F'de bir de ne var? Hidrojen bağı var. E, şimdi biz ne var diyeceğiz peki? Hangi e, amonyak, H iki O ve H F sorulduğunda bunların arasında, bu moleküllerin kendi içleri arasında ne tür etkileşim var dendiğinde e, tabii hidrojen bağı var diyeceğiz. Bunları ihmal edeceğiz. Yani sorulursa tabii ki bunlar da var. Ama bu önce öncelik bunun yani. Ee, bir de e, bu üç molekülün de kendi içindeki e, hidrojen bağlarının kuvvetliliğine baktığımızda su hidrojen florürden fazla, hidrojen florür de amonyaktan fazladır.